Nefes aldığın müddetçe donanmamın başında sen olacaksın.
Bence Kapudan Paşa yolun sonuna geldi. Münasip bir vakitte şanına yaraşır bir şekilde uğurlamak icap eder.
Bismillah. Ya Allah.
Kapudan Paşa!
Benden artık aşk bekleme. Zira sen beni öldürdün.
Nurbanu!
Bayezid sırf beni görmek için payitahta gelmiş.
Olacak. Çarşıda tebdil haldeyken bir hadiseye karışmışlar. Bir esnaf öldürülmüş.
Bu hadisenin arkasında Bayezid'in olduğu aşikar. Bayezid'e güvenmekle hata ettim.
Seni mülkümün en uzak sancağına tayin edeceğim. Her hatanın bir bedeli vardır Hürrem. Evladım dahi olsa ben bunu hoş görmem, gereği neyse yaparım.
Katlime ferman verecek.
Bir aslan var. Şehzade Mustafa. Senin gazabın.
Bu sefer kaideleri değil, kalbimin sesini dinleyeceğim. Ben hangi yoldan gidersem gideyim yanımda olacaksınız. Taşlıcalı.
Son nefesime kadar yanınızdayım şehzadem.
Yavuz.
Canım yolunuzda feda olsun.
Emri ferman yüce şehzademizindir.